Türk'tür. Türk, Hanif soyu, Türk, Hazreti Adem'den bu yana çizgiyi koruyanların adıdır aslında. Dolayısıyla Hazreti Ali Türk'tür. Ebu Talib'in dönüp akrabalarımı çağırırım demesi boşuna değildir. Hazreti Hüseyin Efendimizin Horasan'a doğru gitmeye çalışıyor olması, anlatılan yanlış tarihten farklı olarak Hazreti Zeynel Abidin Efendimizin Türkler tarafından Horasan'a alınması ve Horasan'da o müktesebatın yeniden oluşturulup Anadolu'ya girmesi, Hazreti Efendimiz'e ilk biat eden Evs ve Hazreç kabileleri Akun'dur. Akun soylulardır ve Hazreti Efendimiz'e diyorlar ki yolunuz yolun yolumuzdur. O da dönüp diyor ki kanınız kanımdır. Efendimiz biliyorsunuz Araplara ne diyor? Siz bendensiniz ama ben sizden değilim diyor. Çünkü Hazreti İbrahim bir Sümer Türküdür. Hazreti İbrahim'in eşi Hacer ve Sare'yi bize anlattılar. Ama Efendimizin Türklere Kentura oğulları demesine sebebiyet veren üçüncü eşi Oğuz Kağan'ın kızı Kentura'yı bize kimse anlatmadı.
Şimdi şeyden, Sümerlerden yola çıkarsak Hazreti İbrahim Sümer.
Hı.
Sümerler Türk. Hazreti İbrahim Türk.
Ur şehrinin rahibi.
Evet. Önce rahip, sonra tek tanrı öneriyor.
Evet, o bütün heykelleri, tanrı heykellerini kırıyor baltayla bildiğiniz gibi. Baltayı asıyor. Ondan sonra o müthiş bir tepki oluyor. O da çıkıyor dışarı. Orada göçebe olarak yerleşmiş İbraniler. İbrani ismi de ondan alma. <laughs> Hakimler Habiru. Musevileri başına geçiyor. Ve işte ondan sonra <laughs> oluyor.
O zaman Museviler de Türk.
Hayır. Başına geçen Hazreti İbrahim Türk yani.
Ama sonraki bütün peygamberler onun soyundan geliyor.
Öyle biliyoruz.
O zaman Hazreti Muhammed de Türk.
Hı hı. Ben Arap-ı müstearibeyim demiş ya.
Musa da Türk.
Yani ben Araplaşmış Arap'ım demiş. Var değil mi?
Giderek herkes Türkleşiyor.
<laughs> İşte tabii.
Hocam yalnız büyük günah işliyor. Türk olmak çok son günlerin en demode şeyi yani. Türk olduğunuz zaman çok ayıp oluyor.
Ayıp oluyor.
Şu anda demode bir pozisyondayız.
Evet maalesef. Yani o fikir dediniz ya demin, değişmiş fikir meselesi. Şimdi benim iki noktada bir fark var eski zamanlara nazaran. Birincisi bu Turancılık. Şimdi ben Türk tarihini davranışlarımızı, Türklerin psikolojik davranışlarını etüt ettikçe şuna şahit oluyorum ki, yani hep deriz ya 16 devlet kurmuşuz, 15'ini biz yıkmışız diye. Türklerde Dışarıya karşı çok hoşgörülü, kendi aralarında çok bölünmeye müsait bir milletiz. O demektir ki eğer biz tutturursak tek bir devlet halinde bütün Türkler birleşsin de Orta Asya'ya kadar diye, bu hayal, o zaman umuyorduk onu olabilir diye. Ben de umuyordum. Fakat ben şimdi son çıkan kitaplarım, işte bir tanesi Uyuyan Dev, Türk Dünyası. Yani evet, müthiş bir 300 milyona yaklaşan bir Türk dünyası var. Bütün müthiş servetleriyle, tabii kaynaklarıyla, bilmem neleriyle, denizleriyle falan.